Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar memleketim Aydın'dan sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Çok şükür bizim tatilimiz devam ediyor. Ramazan'ın bitmesine çok çok az bir zaman kaldı arkadaşlar. Ee, belki bu videom e, bayramdan sonra yayınlanacak nasip olursa, ama ben de bugün e, sizlerle paylaşmak istedim. Bizim Ege bölgesi Aydın civarına ait yani yöresel bir yemeğimiz. Çok güzel bir tarif, ekmek dolmamız var. Ramazan ayında yani olmazsa olmazımız diyebilirim. Bugün onu yapacağım, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir tane ekmeğim var. Bu Ramazan ayında çıkıyor bu ekmek. Fırından aldım. İki gün önce aldım hatta. Çünkü bayatlaması lazım ekmeğin. E, bu şekilde bunun içini falan boşaltacağım. Kapağın bu üstteki gördüğünüz gibi şu kapağını kesip içini boşaltacağım. Bu şekilde. İç harcı içinde e, dört yüz gram kıymam var. E, iki baş soğanım var. Onu doğradım, hazırladım. Yağ falan lazım işte. Bunları zaten aşama aşama göstereceğim sizlere. Hep beraber yapacağız. Arkadaşlar önce kapağını keseceğim. İlk aşamada bir kapağını keseyim. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten belli orası kapak gibi. İnşallah güzel olur. Her zaman güzel oluyor. Bugün güzel olur inşallah. Şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi kapağını çıkardım. Şimdi arkadaşlar bunun böyle içerisine boşaltacağım bu şekilde. Şöyle şöyle boşaltacağım. Güzelce dağıtmadan bozmadan şu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekmeğimin içini boşalttım şu şekilde. Bu kalan ekmeklerimi de böyle küçük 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 böyle ufaltacağım şu şekilde. Şöyle şöyle ufaltacağım arkadaşlarım şöyle. Robottan da geçirebiliriz ama gerek yok. Şöyle elimle zaten e, bayatlaması onun için çok önemli. Böyle bayat olması lazım. Bunları iç harcımın içine koyacağım tekrar sonra. Bu böyle bu şekilde oluk olsun. Şimdi arkadaşlar ben şeyimi hazırlayacağım. Bir kıymamı hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi ekmeğimin kapağını açtım. Şimdi kıymamı bir hazırlayayım. Arkadaşlar ocağımın altını açtım. Şimdi kıymamı döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Orta yağlı kıymam. Kıymam e, suyunu çekene kadar biraz pişireceğim. Ondan sonra soğanla yağını koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar e, kıymam suyunu çektik. Artık soğanımı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık tereyağımı onu koyacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Tereyağımı koydum. Birazcık soğanım sotelensin. Tekrar görüşürüz. Bir bakalım arkadaşlar ne alemde. Kıymam bayağı kavruldu çünkü. E, soğanım sotelendi. Bismillah. Artık ekmeğimi koyabilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Ekmeğim şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle. Tam e, komple o ekmeğin içine ufalamış oldum. Bismillah.
Böyle devamlı karıştıracağım arkadaşlar. Ekmek de e, etin e, yağını tuzunu alsın yani. Ekmek de onlarla birleşsin yani bu şekilde. Arkadaşlar bir yemek kaşığı da e, biberle domates salçası karışık onu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi bir yemek e, yarım yemek kaşığı şey koyuyorum. Toz biber koyuyorum şöyle gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Artık olmak üzere çünkü. E, bir çay kaşığı karabiber koyuyorum. Siz isterseniz başka baharat çeşitleri koyabilirsiniz. Ben fazla koymayacağım. Dediğim gibi eşim midesinden rahatsız olduğu için. Tuz hiç koymamıştım. Tuzunu koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika sonra hemen kapatacağım artık arkadaşlar. Çünkü oldu. İç harcım hazırlanmış oldu. Bu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iç harcımız oldu. Artık şimdi ekmek e, dolmamı yapacağım. Kapağını alacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Kapağını şöyle bir kenara koyayım. Bu şekilde artık içini dolduracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada ne var ne yok, nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz hamdolsun bugünümüze. Bugün de böyle bir şeyler yapalım dedim. Hem sizlerle paylaşmak istedim. Böyle işte arkadaşlar. İstersek içine e, ekmeğimizin içine biraz tereyağı sürebiliriz ama ben zaten e, iç harcını koyduğum için koymak istemedim. Yani çok şey olmasın, yani ağır olmasın diye. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekmek dolmam oldu. Komple e, tavadakinin hepsini boşalttım. Tam yetti zaten. Artık e, şimdi kapağını şu şekilde kapatacağım. Şöyle. Artık şimdi e, pişireceğim. E, tenceremi hazırlayacağım. Arkadaşlar şimdi tenceremi hazırladım. Gördüğünüz gibi şöyle büyük bir tencerem var. Onu hazırladım. İçerisine de bir tane tabak koydum. Demir tabak. Annemden getirdim hatta. Çünkü ekmeğimizin e, suyu değmemesi lazım. Biraz havada olması lazım. Çünkü buharlanmış için. E, şimdi ben e, tenceremin içine suyu koyacağım. Ekmeğimi de şu şekilde kırılmaz tabağıma onu ayarladım. Şu şekilde şöyle koyacağım. Üzerini kapağını kapatacağım zaten. Etrafını da e, birazcık tereyağı süreceğim ekmeğimin. Ondan sonra içerisine koyacağım. Şimdi de e, ekmeğim hazır. Tenceremin içine e, suyu koyayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben mahsus biraz büyük tencerede yaptım ki daha rahat olsun diye. Suyu pek eksilmez herhalde tahminim. Eksilirse çoğaltabiliriz. Yaklaşık iki su bardağı su koymuş oldum arkadaşlar. İçerisine şu şekilde. Şimdi artık ekmeğimi de içerisine koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve de artık kapağını kapatacağım tenceremin. Ocağımın altını da açacağım. Ocağa götüreceğim yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, ocağımın altını açtım. Tenceremi koydum. İçerisine su var. Gördüğünüz gibi iki su bardağı dolusu ılık su koydum. Bu şekilde ekmek e, şeyi değmeyecek, yani suyun için değmeyecek. Buharda pişecek. Yaklaşık yarım saat sürecek tahminim. Artık e, kapağını kapatabiliriz ve de altını kısacağım ocağımın. Artık suyum kaynamaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Altını kısacağım arkadaşlar. Birazcık kıstım. Kaynamaya başladı çünkü. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar e, tenceremden servis tabağımı aldım. Ekmek dolmamı. Çok güzel olmuş. Şimdi üzerine e, salçalı yağ hazırladım. Toz biberli. Bir de sarımsaklı yoğurt yaptım. Onları koyacağım üzerine. Ondan sonra sunumunu geçelim inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir videomuzun daha sonuna geldik. Ben severek isteyerek yaptım. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için de iyi bir paylaşım olmuştur inşallah. Severek takip edersiniz. E, kolay, pratik, basit. Sade ekmeğimiz suyu değmeyecek. Buharda pişecek arkadaşlar. E, üzerine sarımsaklı yoğurt yaptım. Onun üzerine biraz salçalı yağ yaptım. E, en sonunda birazcık yeşillik koydum üzerine arkadaşlar. Bu şekilde. E, tahminen bu videomuz bayram ikinci gün falan yayınlanacak. E, şimdiden Ramazan bayramımız mübarek olsun. Rabbim cümlemiz sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin. Hayırlı bayramlar olsun arkadaşlar. E, şimdiden e, yapanları, yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Aydın'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.